Hani hep sorarız ya Türkiye'de neyi tanıyorsun diye turistlere. Biz seviyoruz bunları biliyorsunuz.
Evet.
Türkiye'ye gelenler Pınar Eliçe derler.
Ne diyorlar mesela?
Pınar Eliçe.
Ne diyorlar mesela?
Pınar Eliçe'yi tanıyoruz derler.
Türk iş kebap diyorlar, kebabı biliyorlar
Türk
Evet.
mesela.
kebap. Evet.
Başka ne? Döneri biliyorlar.
Lokum. Türk lokumu.
Tarkan'ı biliyorlar. Kis kis, şıkıdım şıkıdım.
Evet.
Şimdi bir de Burak Özçivit'i biliyorlar.
Evet.
Soruyorsun kimi tanıyorsun diye Özçivit diyor. Burak Özçivit.
Özcü.
Şimdi Rusya'da da Kremlin Sarayı'nda ağırlanacakmış.
Evet.
Bir bakalım.
Aa, işte.
Çalıkuşu dizisinde tanıştığı eşi Fahriye Evcen'le dünya evine giren Burak Özçivit. Muhteşem Yüzyıl ve Kuruluş Osman dizilerindeki başarısıyla yurt dışında geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Yakışıklı oyuncu dizilerinin yayınlandığı ülkelerde büyük ilgi görüyor. Özçivit'in gündeme bomba gibi düşen bir davranışı vardı. Para karşılığında tanışma, fotoğraf çekilme ve yemek yeme. Özel davetlere ve hayran buluşmalarına çağrılan Özçivit servetine servet katarken yaptığı lüks harcamalar gözlerden kaçmadı.
Siz peki Burak Bey'in arabalara olan ilgisini nasıl karşılıyorsunuz? Benim hobim, ona yapacak bir şey yok. Benim hobim, ona yapacak bir şey yok. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Gittiği yerlerde astronomik ücretler aldığı iddialarına yok canım öyle bir şey, ben öyle haberler okumadım diyerek konuyu geçiştirdi. Rusya'da Burak Özçivit'e sevgi seli. Geçtiğimiz ay 40 yaşına giren yakışıklı oyuncu Rusya'ya her gittiğinde coşkulu bir kalabalıkla karşılanıyor.
Merhaba, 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 merhaba. Ben çok güzel ve eğlenceli bir akşam olduğunu düşünüyorum.
Burak Özçivit'in 28 Aralık'ta yayınlanmaya başlayan Yolki 11 dizisi Rusya'da beğeni topladı. 6 bölümlük mini dizide bir Rus kadınını ziyaret eden ünlü Türk oyuncunun hikayesi anlatılıyor. Burak Özçivit her geçen gün Rus hayran kitlesini daha da genişletiyor.
Burak Özçivit.
Burak Özçivit Kremlin Sarayı'nda ağırlanacak. Yapılan duyuruda Türk dizisinin dünya yıldızı Burak Özçivit Kremlin Sarayı Senfoni Orkestrası ve Türk Dizi Müziği konserinde 10 Şubat tarihinde akşam saat 7'de Kremlin Sarayı'nda ağırlanmaya hazırlanıyor denildi. Yakışıklı oyuncunun Rus hayranları biletlere yoğun ilgi gösterdi.
Ay Rusça dublajda bu kadar olmaz. Esmer, karayağız bir delikanlı biliyorsunuz Burak Özçivit ama Rus hatun kişilerin de en sevdiği değil mi?
Tabii.
Onlar genelde sarışın renkli gözlüdür ya, esmer erkeklere bayılıyorlar.
Sarışın.
Bizim Burak Özçivit de orada artık saraylarda ağırlanacak. Kremlin saraylarında efendim. Yine dergilere kapak olmuş. Rusya'da bir dizide bölüm oyuncusu olarak oynadı. İzlenme rekorları kırmış hanımlar tarafından.
Şimdi tabii ki Burak artık yani bir tek Rusya'da değil, Özbekistan'da, Türkmenistan'da, yani baktığımız zaman bütün Türkiye Cumhuriyetlerinde İnanılmaz tanınan ve sevilen bir oyuncumuz oldu. Ha ama şunu da bilin ki kazandığı, yani bu Rusya'dan ve bu Türkiye Cumhuriyetlerinden kazandığı para Türkiye'den kazandığından çok daha yüksek, çok daha fazla.
Fazla tabii.
Şimdi bir kere Türk oyuncularının Avrupa'da gördüğü, yani daha doğrusu Avrupa'da da gören oyuncularımız var ya, umarım bir gün Haluk Bilginer gibi Hollywood'da da değerini ve yerini bulur diye düşünüyorum. Çünkü Hollywood'un işleyişine bakacak olursak inanılmaz bir lobi var, ırkçı bir lobi var orada ve asla ve asla Müslümanlara, Müslüman oyunculara yer verilmiyor. Umarım bu döngü de kırılmış olur. Onları Hollywood'da da görürüz, oradaki yapımlarda da görürüz. Ki keza Haluk Bilginer biliyorsun ki böyle bir başarıya imza atmıştı. Tebrik ediyorum yani.
Tebrikler, tebrikler Burak Özçivit. Kremlin'de, orada Kremlin'in konser salonu çok bilinen ve ışıltısıyla, lüksüyle, kalitesiyle dillerde olan her müzisyenin orada bir etkinliğe katılmak için can attığı çok değerli bir konser salonu. Orada Burak Özçivit için özel olarak düzenlenen bir etkinliğe katılacak Şubat ayında. Ben şunu söylemek istiyorum Fahriye Evcen'e, lütfen kocanı yalnız bırakma. <laughs> Niye gül? Ya ne var bu? Lütfen Fahriye Evcen şeytan doldurur ya. Niye gülüyorsun? Neden ne var yani ha?
Kadınlarla para karşılığı yemeğe gidiyor.
Ha?
Yüzlerce kadınla bir araya geliyor. Nereye yalnız bırakma?
Yani evet ama neler neler söyleniyor.
İşin ucunda para varsa.
Bir sürü iddialar çıkıyor sosyal medyada ondan sonra.
Ay. Niye şimdi ay Bilal Beyciğim bize de yaranılmıyor yani bazen bizim masaya da.
Yani niye? Neden?
Kızcağız bir sürü yere de etkinliğe gittiğinde de dediniz ki ya rahat bırak çocuğu, bir rahat rahat işini yapsın demiştiniz.
Ama bazı, bak şimdi şöyle.
Şimdi de <laughs> diyorsunuz ki git şeytan doldurur.
Ama şöyle baskının fazlası da tabii ki yani bıktırır. Ya bu ayarı en iyi sen bilirsin canım. Sizler tabii canım en iyi kadınlar bilir yani.
Nasıl mesela ne çok sıkacaksın ne özgür
Yani
Evet yani evet.
bırakacaksın.
şimdi bu iş nasıldır biliyor musun?
Değil mi?
Evet.
Ha.
Bir kuş misali.
Hı.
Kuşu yakalarsın
Evet.
Kuş dedi ya.
ama çok çok sıkarsan, çok sıkarsan ölür.
Ne kuşu ya? Evet.
Gevşek de bırakırsan uçar. Onun ayarını iyi tutman lazım ki elinde avucunda kalsın o kuş.
Yapmak lazım. Evet.
Kuştan kuşa fark var. Serçe ise
Muhabbet kuşu abi, evet.
Muhabbet kuşu.
kaçma.
<laughs> Devam edelim.
Martıysa zaten gagalar seni. Gagalar. Gagalar.
Yok, martı ve kargayı kastetmedim.
Evet.
Yani evet çok mutlu bir evlilikleri var ve Fahriye şeye dikkat ettim. O konuyu zaten konuşacağız da ayrı olarak. Ayşe Barım'la ilgili onun sanatçısı, onun oyuncusu, ajansına bağlı. Tek onu destekleyen, açıklama yapmayan Fahriye Evcen. Neden?
Neden?
Müdanası yoktu onun için. Çünkü senin de söylediğin gibi müthiş bir para
Ne iyi ne kötü.
Evet.
kazanıyorlar karı koca. Müthiş bir servetleri var.
Eyvallahı yok, bir beklentisi yok.
Ya beklentisi yok. Beni oynatmazsa dizide filan.
Aynen öyle. Ama sektörde ayağımı kaydırır mı derdi yok.
Ha? Derdi yok ve çok rahat.
Derdi yok. Ne kadar güzel bir rahatlık bu ya.
Tabii kocasını da o yönetiyor. Serveti de o yönetiyor zaten. Para da mutluluk getirir ya, değil mi? Bir parça yani mutluluğa %50, %50 değil mi?
Vallahi getiriyor abi.
Bir yere kadar.
%50 mi? Daha fazla.
Allah sağlık versin.
Evet ve birbirlerini de seven, sayan güzel bir aile. Yani bu Moskova'daki bu etkinlikte Murat'ın, Burak'ın kariyerinde önemli bir yer tutacaktır diye düşünüyorum.
Hep erkek oyuncular bakıyorum da bak Kerem Bürsin İspanya'da güzel bir yol aldı.
Evet.
Can Yaman İtalya'da. Burak aslında sadece Rusya'da değil, bütün Türkiye Cumhuriyetlerde ve Orta Doğu'da da çok sevildi ama özellikle Rusya'da. Niye hiç kadın oyuncuları görmüyoruz böyle?
Neden biliyor musun?
Niye?
Çünkü kadın hayranlar daha tutkulu seviyor. Erkekler gibi değiller. Yani bence benim kadın hayranım olsun. Kadınlar daha iyi tutuyor. Kadınlar daha iyi sahipleniyor. Bak bunu gerçekten bu tespitimi yabana atmayın. O yüzden erkek oyuncularımız daha çok rağbet görüyor bu tür toplantılarda.
Evet.
Magazin yine çok hareketli, yine çok renkli. En güncel haberleriyle Söylemezsem Olmaz'ın hazırladığı magazin turu başlıyor. Berdan Mardini'den evlilik tanımı. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Söylemezsem Olmaz programına konuk olan başarılı şarkıcı çarpıcı açıklamalarına yayından sonra da devam etti.
Niye evlenmiyorum biliyor musun? Niye evlenmiyorum değil. Evleneceğimiz zaman sadece evlilik değil, imza atacağız o kadar. Onu da toplum sırf sizler böyle diyorsunuz diye. Ama onun dışında benim eşim, şu andaki birlikte olduğum kadın zaten bana çok güveniyor ve kendini benim kollarıma atmış durumda. Eğer ben o yanlışı zaten maddi olarak ve manevi olarak ona yaparsam ben şerefsiz bir adamım demektir.
Vay.
Bunu unutmayın. Ama onun dışında da o isteklerde kesinlikle karşılanacaktır.
Adamsın.
Bravo.
Yağmur Ünal'dan sevindiren açıklama. Yeşilçam'ın sultanı Türkan Şoray'ın kızı geçtiğimiz gün annesinin sağlık durumuyla ilgili yüzleri güldüren ifadeler kullandı.
Kusura bakmayın, aramam lazım.
Türkan Hanım'ın sağlığını soralım.
Çok iyi, çok iyi.
İyi mi? Çünkü bir törene katılacaktı, iptal olmuştu sağlık sorunundan dolayı.
Her şey yolunda maşallah. Yok yok, çok iyi, çok iyi. O geçici bir şey.
Bir sorun yoktur umarım.
Evet, her şey yolunda.
Siz
Güzide Duran hakkında çıkan aşk haberlerine tepki gösterdi.
Yani insanın, bir kadının normal arkadaşı olabilir. Yani şu an seninle merhabalaştım diye, seninle merhabalaştım diye bunun ucuna bir şey koymak gerekmiyor.
Lider Şahin'in heyecan yaratan yeni projesi. Sevgilisi Ecem Çırpan'la birlikte röportaj veren şarkıcı arabesk severleri sevindiren açıklamalarda bulundu.
Var. Kendim iki şarkımı şu an başladım prodüksiyonla.
Bir yandan da Selami Şahin Saygı albümünün prodüktörlüğünü ben yapıyorum. Bizzat kendim ilgileniyorum. Kime ne uyuyorsa, hangi şarkı uyuyorsa Selami Şahin şarkısı ona göre birbirlerine bağlıyoruz.
Siz de varsınız anladığımız kadarıyla.
Ben de bu volümde olacağım yüksek ihtimal.
Mansur Ark 90'lar şarkılarıyla yeni dönemi kıyasladı.
Keman dediğiniz zaman hakikaten canlı kemanlar gelirdi. Ya da işte ney dediğiniz zaman enstrümanlar canlı canlı çalınırdı. Biz de canlı canlı girer şarkılarımızı söylerdik. Şimdi ana sesi bile duymuyorsunuz şarkılarda. Anlamakta zorluk çekiyorsunuz, çok efekt kullanılıyor ama içlerinde çok güzel şarkılar da var.
Gülşen'den ikon sorusuna yanıt.
Bence olunur. Bence olunur. Tabii ki şartlar çok önemli. Ama inanç, inat ve bildiğini okumak çok önemli bir şey bence.
En çok dinlenen Buray oldu. Radyo monitör verilerine göre son 5 yılda radyo ve televizyonda en çok dinlenen müzisyen Buray olurken Tarkan ve Edis başarılı ismi takip etti. Demet Akalın önce kamera karşısına geçti. Sonra Miami'ye uçtu. Aynada sık sık fotoğraf çekilen Demet Özdemir koleksiyonuna bir yenisini daha ekledi. Yasemin Sakallıoğlu İngiltere'de gösteri yapan ilk Türk oldu.
Tek seferde olacak. Ve genelde olmaz. <laughs> Başlıyorum. Arkamda kim var? Hoş geldiniz.
Birce Akalay vals yaptı. Meryem Uzerli Şakir Paşa ailesi Mucizeler ve Skandallar setinden paylaşım yaptı. İrem Derici'den açıklama. Düşmeye bağlı kafa travması yaşayan şarkıcı sosyal medya hesabından Cuma akşamı konserimiz enfes geçti. Fakat sabaha karşı talihsiz bir şekilde düştüm ve kafamı yere vurdum. Ambulans geldi. Hastanede müşahede altında kaldım. Tomografi temiz çıktı şükür ama aklımız çıktı. İstanbul'a dahi dönemedim daha. Öyle bir ağrı, kafada deli gibi şişlik, baş dönmesi yani yırttık yine, çok daha beteri olabilirdi açıklamasını yaptı. Karsu 30 yıl sonra rövanş aldı. Başarılı şarkıcı bugün intikam konserim neden anlatacağım. 30 sene önce bu salonda konser vermiştim. 5 yaşındaydım, bir yıl bale provası yapmıştım. Derslere gitmiştim. Hocamız rolleri paylaştırırken bana balerin rolü vermedi ve ağaç yaptılar. Bu akşam sahne benim ifadelerini kullandı. Gizem Karaca'dan hamilelik pozu. Ailece renkli paylaşım. Şarkıcı Can Bonomo, eşi Öykü Karayel ve oğulları Roman'la bu eğlenceli paylaşımı yaptı.
Ebru Şahin yıldız isme benzetildi. Viyana tatilinden paylaşım yapan güzel oyuncu Julia Roberts'a benzetildi. Ne dersiniz, sizce de çok benzememiş mi? Nesrin Cevatzade ve Pamir Pekin Sandık Kokusu setinde. Çocuklar Duymasın oyuncusu eski mesleğine döndü. Başka hiçbir projede yer almayan Çocuklar Duymasın dizisinde Şükrü karakterini canlandıran Şükrü Koruyucu şoförlüğe döndü. Yeni aşkıyla pek mutlu. Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi fırtınalar kopan ilişkisi Wanda Nara ile ayrıldıktan sonra yeni aşkı China Suarez'le mutlu paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Edip Akbayram ikinci kez ameliyat oldu. Düşme sonucu geçirdiği kaza nedeniyle tedavi altına alınan sanatçı Edip Akbayram'ın sağlık durumuyla ilgili kızı Türkü Akbayram sevindirici açıklamalarda bulundu.
Ama en azından bir tık daha iyi ve güzel bir haber aldık. Kanama yüksek ölçüde durduruldu.
Hollywood yıldızları yangın mağdurlarına bağışta bulundu. 7 gündür Los Angeles'ı etkisi altına alan ve bugüne kadar 16 kişinin ölümüne ve 10 binden fazla evin kullanılamaz hale gelmesine neden olan yangınlardan etkilenenlere Beyoncé 2,5 milyon dolarlık bağışta bulundu. Hollywood yıldızları Halle Berry, Sharon Stone ve Michelle Pfeiffer kıyafetlerini bağışladı.